Soracağım. Haniye suikaste kurban gitti. Yerine Yahya Sinvar geldi. Şimdi 23 yıl hapis yatmış İsrail mahpushanelerinde ve 7 Ekim'inde sorumlusu olarak görülüyor. Artık Hamas'ın yeni siyasi büro şefi Yahya Sinvar. Hamas'la mı sertleşiyor? Böyle mi algılamak lazım? Ne dersiniz bu isme?
Şimdi şöyle, bu Yahya Sinvar tabii ki yani kendi seçimleri seçerler, onu yaparlar, onunla ilgili bir şey söyleyeceğim ama şimdi Haniye Gazze'de değildi. Yani siyasi lider olarak şunu yapıyordu. İşte Katar'a gidiyor, İran'a gidiyor, oraya değişik ülkelere gidiyor. Gazze'ye yapılacak yardımların senkronize edilmesi. İşte bu ateşkes görüşmeyle ilgili konuların senkronize. Şimdi Yahya Sinvar Gazze'nin içinde bildiğimiz kadarıyla en azından. Dolayısıyla Gazze'nin içinde yani siyasi lider olabilir ama Haniye'nin oluşturduğu etkiyi fiziki olarak oluşturamaz. Bakın ben şey anlamda söylemiyorum. Yani o iyidir bu kötüdür o anlamda söylemiyorum. Fakat birinin bir kale kuşatması gibi bir yerin altında doğru dürüst ev kalmamış, şey kalmamış, yaşam alanları çok sıkıntılı. Öbür kişisi bütün biraz önce söylediğimiz işte yerlerde, Mısır'da, Katar'da orada dolaşıyor, yardım topluyor, para topluyor, işte uluslararası görüşmeler yapıyor. Dolayısıyla şu anda Yahya Sinvar dışarı çıkamayacağı için en azından yakın zamanda dolayısıyla aynı görevi seçilse bile aynı etki oluşturamayabilir. Böyle bir farklılık olacağını ben değerlendiriyorum. Ama ben başına şunu söylemiştim. Bu 7 Ekim saldırısı olur olmaz. Yani bunu İsrail'in haberi vardır muhtemelen. Ve bunu işgal etmek için. Bakın orada yaşam alanlarını sıkıştırıyorlar. Yani altyapıyı vuruyorlar. İnsanlar orada yemek kuyruğunda çok az sayıda tır giriyor içeri. Yani belli bir süre sonra yaşanmaz hale, yani şu anda da yaşanması çok zor. Oraya getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bir savaşın, bir askeri harekatın hedefi olması lazım. Bunun hedefinin tahmin ediyorum oradaki insanları oradan yani işgale yönelik bir planlama olabilir. Dolayısıyla Haniye bunu nasıl engeller, nasıl yapar bilmiyorum. Hep bir ateşkes görüşmeleri görüyor biliyorsunuz.
Tam oraya getirecektim.
Dönemde.
Siz getirdiniz.
Buyurun.
Şu anlamda sanki Haniye ile anlaşma değil ama bir ateşkesin müzakere edilmesi daha olağandı. Artık bu suikastin bir başka sonucu da ve yeni Hamas'ın büro şefi olarak Yahya Sinvar'ın gelmesi de ateşkes umutlarının tümüyle ortadan kaldırıyor gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Çok önemli bir tespit. Zaten ateşkes olmasını istemeyen Netanyahu. Bakın. Çünkü Netanyahu'nun durmaması lazım. Yani ateşkes demek eşittir barışın bir öncesi. Peki o zaman barış olursa ne olur? Seçim olur İsrail'de. Seçim olursa ne olur? Belki Netanyahu'nun bir daha o başbakanlık koltuğu oturmama şansı olur. Dolayısıyla sürekli savaş üzerinde devam etmesi lazım. Yani Gazze sönümlenmeden Lübnan'ın başlaması lazım. Ama eğer Gazze ile Lübnan Savaşı başlamadan ateşkes olursa ben ateşkesin olmayacağını ifade etmiştim.
Evet.
Yani olmamasını istemeyen, çünkü şimdi şöyle oradaki efendim diyorlar ki esirler var. Tamam, İsrail bir esir için geçmiş savaş ilan etti ama buradaki konsept farklı. Burada esirler ve savaş bahane edilerek İsrail bir yayılma sürecine gidiyor ve bunun sonucunda eğer Netanyahu başarırsa ikinci Ben Gurion olacak. Yani İsrail'in çevresini büyütmüş olacak. İşte Gazze'yi işgal eden, onu yapan ve ama başarısız olursa bu sefer yolsuzluktan tutun bu savaşlar niye tedbir almaz, niye 7 Ekim saldırısı falan sorgulanan adam olacak. Bunun ikisi arasında bir keskin kılıç gibi gidiyor geliyor. Ve bunu hangisine evrimleşeceğini kendisi oluşturmaya çalışıyor. Bakın bazı şeyler de öngörüde bulunmak için yani mesela Ukrayna Savaşı çıkmaz diyordu çok sayıda insan. Yani ben çıkar diyordum. Niye çıkacağını? Çünkü Kırım Rusların yüksek strateji olarak baktığı bir konu. Bunun için savaşmayı göze alırlar. Aldılar mı?
Yoksa yani denize inemiyorlar Kırım olmazsa.
Evet, yani aynen dışarı çıkamıyorlar. Dolayısıyla Kırım'ı vermemek için bunu tabii şey de biliyor. Yani bunu Rusya biz Rusya'nın bakış açısını biliyoruz. Amerika'nın bakış Amerika'da diyor ki onlar da herkesin kafası çalışıyor. Yani bunlar mutlaka savaşa girer diyor.
Evet.
Bizim de zaten amacımız savaşı. Fakat o zamanlar şunu kaçırmıştık Kerem Bey. Konuyla şöyle bir ilgisi var. Biz sadece Rusya'nın örselenmesi için bunu yapılacağını söylüyorduk. Yani savaşın çıkacağını bilmiştik.
Evet.
Bir kısım arkadaşlarımız çıkmaz bu savaş. Bu devirde savaş mı olur?
Yok siz başından söylemişsiniz.
Ya büyütmeyin konvansiyon falan diyordu. Bakın savaş çıktı. Ama o zaman şunu kaçırmıştık. Yani fazla gündeme gel. Niye? Çünkü çok sonra çıktı. 7 Ekim saldırısı oldu, bu başladı.
Evet.
Aslında o savaşın çıkartılmasının sebeplerinden bir tanesi de, bakın bir tanesi diyorum, tamamı demiyorum. Rusya'nın oraya angajmana girip Suriye, çünkü bu savaş Suriye'ye de sıçrayacak. Suriye'ye, yani bu bölgeye olan etkinliğini azaltmak olduğunu biz o zaman görememiştik.
Azaltmak.
Bakın ben açıkça söylüyorum.
Evet.
Yani çoğu insan savaşı da görememişti. Biz en azından savaşı görmüştük ama bunu görememiştik. Burayla o konuda bağlantısı var. Bir de yöneticilerin lider kadroya bakın. Yani Zelenski'ye bakın, Netanyahu'ya bakın. Onlara bakınca hani daha da bu savaşın niye çıktığının bu iki ülke hem İsrail'e hem Ukrayna'ya olan yardımla aynı paketten Beyaz Saray'da geçtiğine bakın. Yani bunların tesadüf olması öyle çok kolay değildir.
Değil.
Dolayısıyla bir senkronizasyon var. Bu zaman içerisinde ilerliyor. Bu savaşın
Sizin dikkat çektiğiniz bir başka mesele daha var. İşte yani Rusya'nın meşgul edilmesi gerekiyor. Çünkü Amerika Asya Pasifik hesapları da yapıyor.
Kesinlikle.
Yani onun da önünün kesilmesi için böyle meşguliyetler lazım. Bir şey sürem de çok az kaldı Sayın Tör. Şunu da sorayım size. Niye bu kadar geciktik onu da bilmiyorum ama bugün Türkiye Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne dilekçesini verecek, İsrail davasına müdahil olacak. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya. Ne dersiniz?
Yani şöyle, tabii ben hukukçu olmadığım için yani niye bu kadar gecikildi bilmiyorum. Ama çok daha önceden başvurulabilir miydi? Uluslararası hukuka vurulabilirdi. Ha, uluslararası hukuktan bir şey çıkar mı derseniz ben bugüne kadar çıktığını görmedim.
Heh.
Çünkü uluslararası hukuk yani Roma statüsüyle başlayan bu kavram aslında genellikle eğer çıkarsa burada yani sonuç alınırsa ilk defa batıdaki bir ülkenin bir yaptırımla karşılayacağını göreceğiz. İsrail'i Batı gibi öyle kabul ediyorlar. Yani ben o anlamda söylemiyorum da.
Evet.
Yani ben mesela Irak geçmişte oldu gerçi 98'den önce oldu ama ikinci Körfez Harekatı ondan sonra oldu. Şimdi birincisi oldu, ikincisi daha sonra oldu. Mesela Amerika Birleşik Devletleri nükleer, kimyasal, biyolojik silah var dedi. Irak'ta savaş ilan etti. Milyonlarca insan hayatı kaybı, göç etti falan filan. Bununla ilgili herhangi bir şey oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla yani ben Netanyahu'ya bir şey olur mu? Bir yaptırım çıkar mı? Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden çıkar mı? Bilmiyorum ama yani Türkiye'nin belki daha önce başvursaydı iyi mi olurdu? Çünkü Güney Afrika başvurdu herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Onlar başlattı.
Evet, onlar başlattı. Yani normalde aslında sadece Türkiye değil. Bu madem Gazze'de oluyor, olay Orta Doğu'da oluyor. Yani Mısır'dan tutun normal şartlarda başvurmasının gerekçeleri çok uzun anlatırız. Camp David süresine kadar gidiyor ama Suriye hadi şu an işi var. Suudi Arabistan nerede? Ürdün nerede? Cezayir nerede? Değil mi? Fas nerede? Yani birçok ülke var mesela. Yani bunların hiçbir tanesinden bir şey çıkmadı. Türkiye'de dahil olmak üzere. Yani o ilginç bir konu. O konuda fazla konuşmayayım ama yani sonuçta Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden fazla bir şey çıkacağını düşünüyor musunuz derseniz düşünmüyorum. Yani çıksın mı? Yani tabii ki dünyada kim olursa olsun soykırım, işte insanların hayatını kaybetmesine sebebiyet veren, yalan dolanla savaş başlatanlar tabii ki böyle bir ideal, ütopik gibi görünen ama gerçekleşmesi ümit ettiğimiz bir şey olsa tabii ki iyi olur. Bu zaman savaşlar biter. Yani 1500 yıllarda Machiavelli'nin başlattığı bu realist politikadan daha böyle uluslararası hukukun oluştuğu bir politika oluşur dünya.
Evet. Evet.
Ama ben olur mu derseniz pek zannetmiyorum.
Peki.
Eğer olacak olsaydı bu kadar ülke jet uçağı, Savaş gemisi, tank haldır haldır üretiyor. Füze sistemleri, uydular. Bunları haldır haldır üretmezdi. Herkes yargıçlara ve şeye bırakırdı. Demek ki dünyada bir her zamanki şeyimizi söyleyelim Kerem Bey, 2030'a kadar bu coğrafyada olacak ne olacaksa, bakın savaşlar başladı.
Evet.
Ukrayna'sı, Gazze'si, bunu söylüyorduk biz. Şimdi bu Lübnan'a sıçrayacak, Suriye'ye sıçrayacak. Lübnan hattına gelen bir İsrail eğer gelirse Şam'ın komşusu olacak. Bunu harita üzerinden bir gün anlatırız.
Evet.
Şam kuzeyden ve batıdan çevrilmiş olacak.
Stüdyoya bekliyorum sizi. Evet.
Şam'ın durumu kritik. Şam kritik olursa Türkiye'de kritik. Bu yavaş ama bir günde olmaz bu. Hani 24 saat, 48 saat, bir hafta falan değil de bu böyle zamanı alacaktır.
Evet. Evet.
Ben durayım da sorunuzu alayım, kusura bakmayın.
Peki. Özgür Bey, sürem doldu. Bir araya gitmem gerekiyor. Sizi stüdyoya bekliyorum. Böyle telefonla uzaktan uzaktan değil. En kısa zamanda ağırlamak isterim sizi.
Evet, ilk fırsatta ben de bir harita karşısında seyircilerimize uzun süreli şöyle bir bağlantı orada stüdyo güzel olur.
Yapalım. Peki. Çok teşekkür ederim yayına.
Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Özgür Törer, emekli Tuğgeneral, kıymetli görüşlerini bizimle paylaştı.
İyi yayınlar.
Bir araya gideceğim. Aradan sonra siyaset konuşacağız. Neyi konuşuyoruz demeye devam edeceğiz.